Bob gibi bir şey yaptım. Bilin bakalım. Saçımla oynuyordum. Birazcık burasında kalkmış bir saç teli gördüm. Onu da çektim. Sonra iyice saçımı çektim. Ve kuzenimin mükemmel yaptığı o saçı bozdum. Şimdi hepsini bozacağım. Oha. Asılı kaldı. Bakın. Asılı kaldı. Şaka mıdır? O kadar dayanıklı ki bakar mısın? Asılı kaldı. Ne yapacağım? Arkayı göstereyim. Ya saçımı böyle toplamışım gibi gözüküyor önden. Arkadan saçım salık yani. Saçımdan neler uçuyor göremezsiniz. Çünkü bu yapılan işlemde gerçekten bayağı bir iş, kremler, şampuanlar falan filan e, sıvılar sürdü ve o yüzden galiba saçlarımda ya kepenk oluşmuş ya da e, o şeylerin tozu. Çünkü saçımdan neler dökülüyor ya. Tekrar toplayabiliyormuşuz. Çok garip yani. Şimdi kuzenimin kuzenim gideri bir saat oldu galiba. Bakayım. Ay pardon. Saat on beş on dokuz. Yani saat Yani saat kısacası şey beş, dört veya üç şu an saat. Çünkü onda on çeyrek geçe gibi kahvaltı etmiştik. Yani anca zaten iki saat geçtiğini söylemiştim bir önceki videomda. Hani kuzenimle kahvaltı edelim falan filan.
Kakarabasorira. Baksanıza saçlarımdan neden böyle şeyler dökülüyor? Kuzenime sorgulamam lazım. Eve gidince hemen banyo yapmam lazım. Sonrasında yine e, ödevlerimi kontrol edeceğim. E, çünkü buraya gelmeden önce ödevlerimin hepsini yapmıştım. Sonrasında arkadaşlar çantamın içindekileri kontrol edeceğim. Kalem koyacağım. Sonrasında yarın okul. Gerçekten teksin yani. Evde tekmişsin gibi. Çünkü yani bir tane odadasın böyle. Ve yaşıtlarına uygun biri yok. Hep evdekiler büyük yani ve odaya sadece bir kere bana bakmak için giriyorlar. Bir şey yapmıyorlar yani. O yüzden çok sıkıcı. <laughs> Arkadaşlar kuzenim öyle bir düzleştirdi ki böyle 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 e, Dyson'la <laughs> düzleştirdi. Buralarım açık kaldı bakın. Bu kapanıyor da. Ama yani her yerinden bir şeyler çıkıyor. Güç, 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 güç. Dur. Güç yaptım. Dur. Burada. Ay. Çok sıkıcı, ne yapayım abi yani kadınlar çifte rahatsızlık vermeyeyim diye yani topta çok fazla duvara vuramıyorum. Size geliyordu. Eskiden duvara ben böyle böyle vuruyordum. Ama şimdi bir saniye ben bir teyzem var bakıp geldi. Şaka. Bakmayayım. Ee, ve benim Sera diye de kuzenim var. Onda kalırken de videomu çekerim. Ve onun çok tatlış bir sıfır yaşında tavşanı var. Ama öyle bir yemek yediriyorlar ki sanki tavşan şu an iki yaşındaymış gibi gözüküyor. Ve çok ağırlaşmış, zaten ağırdı. iki yaşında o zaman nasıl tutacağız bilmiyorum. Bu kadar falan olur herhalde. Allah. Oh, düşüyor.
Sana ben la ay sana ben lazım illa. Ya abi bir tane arkadaşım var sınıfta. <clears throat> Manifest aşık olmuş. Bak böyle yapıyor. Helva kavur. Aa, hayır. Manifeste değil. Melis'e aşık olmuş. Helva kavururum sana sarılalım gel ne olur. Helva kavururum gözleri badem badem <laughs> yapıyor ya sınıfın içinde. Gerçekten bir tanesi manifest manifest yanımda du- dur, durduk yere onunla dolaşıyorsam mı? Böyle yapıyor. Manifest manifest. Çok bağırdım. Manifest manifest ya. Fransızlar manifest diye bağırıyor ya. Rezil ediyor beni. Ama şu an onu, on, onun, onda benim snap'ım var. Benim de onda snap'ım var. Ona rağmen konuşuyoruz yani. Hem gıcık alıyorum hem de snap'imiz var yani. Çok garip oynuyorum. Çünkü çok yakınım ya. Top bir anda geldiğinde kurtaramıyorum. Ay. Şeyim sandım. Şeyim. Neyim? Size bakayım derken dikkatimi dağılıyorsunuz top. Ay, yapamıyorum. Çok garip bir yüz ifadesi yaptım az önce. Çok pardon. Düşüyorum. Allah düşüyor top. Allah. Niye hep Allah diyorum? Allah Allah diyecek ki ya bu kız neden bu kadar ismimi kullanıyor? İyi ki böyle bir ismim olmasaydı. Şaka şaka. Ay. Ya birazdan topu vurarak duvar kırılacak. Çok pis ses çıkıyor dedim. Kırılacak herhalde birazdan duvar ya. Dur amına kıracağım. Bir saniye.